Merhaba çocuklar, oynuyorum kanalıma hoş geldiniz. Ben Devran abiniz. Bugün sizlerle Miami suçlu oyununu oynayacağız. Miami'de çok büyük bir suç işledim ve polisler, herkes peşimde. Bana verilen görevler var. Ben o görevleri yerine getireceğim. Ee, şimdi bana burada tanka bin diyor ama ondan sonraki bölümlerde bir ateş etmeye falan bakıyorum. Para biriktiriyorum. El bombam var. on beş tane el bombam var. Şu an elli altı kişi, bakın sol tarafta gösteriyor. elli dört kişi kaldı. Evet, çok etkili bir silah var. Elimde de bomba atıyorum. Oo, çok harika. Arabaları da arabaları da patlatabiliyorum. Onları alt ediyorum şu an. Gerçekten otuz dokuz kişi kaldı. Gidip tanka bineceğim. Tanka bin diye. Bana zaten söylüyor burada. Evet, tankla ilerliyorum. Bakalım tank nasıl bir ateş ediyor. Onları alt edebiliyor muyuz? Evet, orada helikopterim de duruyor, görüyorsunuz. Nasıl bir suç işlediysem artık. Herkes peşimde. Oo, yukarıdaki, evet, otuz sekiz kişi kaldı. Evet, oraya bir bomba gönder diyor. Evet, çok güzel, çok güzel. yirmi sekiz kişi kaldı. Az kaldı, çok az. O binaları da mı yok ediyor, anlamadım. Oyunun sonunda kanalıma abone olmayı unutmayın. Helikopteri kim patlattı? Ben patlatmışım galiba yanlışlıkla. Bizim helikopterimiz değil bu galiba. Evet, bizimki arka tarafta. Yerde paralar var. Para biriktirebiliyorsun. Oo, çok güzel. on iki kişi kaldı. Helikopterim arkada. Helikopterle de deneyeceğim yine. Aa, be-, be-, bakın beni burada sıkıştı. Görüyorsunuz. Evet, bölümü geçtim. Çok harika. İkinci bölüme. Herkese iyi seyirler çocuklar. Bakalım diğerki bölümlerde ne çıkacak karşımıza. Evet, direkt helikopterimizi verdi galiba. Helikoptere bin diyor. Çok harika. Onları alt edeceğim. Otoparkta saklanıyorlar. Görüyorsunuz, otoparkta bak bana bana tuzak kuracaklar. Ama helikopter çok etkili. Yukarı, ilk önce yukarıyı temizleyip sonra aşağı ineceğim. Oo. Bakın bana bir yerden sanki ateş ediyorlar. Aşağıdan ateş ediyorlar. Aşağıdan. Evet. dört kişi kaldı. dört kişi, dört arabayı patlat diyor burada görev. dört arabayı patlattıktan sonra bölüm geçebilirsin diyor. Evet, hala ateş ediyorlar. Helikopterimin canı çok az kaldı. bin yüz yetmiş T L para biriktirmişim. Evet, orada bir kişi kaldı. Onu, onu da alırsam, evet. Bütün mermiyi ona harcadım. Evet. İki tane, iki tane araba ka-, araç kaldı şu an. Evet, çok harika. Hepsini patlattım. Bir son bir son bir araç kaldı. Onu da bulursam.
O değil, onu patlatmışım, evet. dört aşağıda galiba, aşağı katta olması lazım. Hemen helikopterimle bir aşağı iniyorum. Çok yükseğe inmişim ve aşağı düştüm. Çok kötü. Helikopterim yukarıda kaldı. Evet, yeni helikopter gönderdiler. Teşekkür ederim. Evet, bir tane burada var araç. Oo, çok fena sıkıyorlar bana. Direkt aracı patlatmam lazım ve bölümü geçtim. Çok harika. Tam zamanında dumanlarım çıkmıştı helikopterden. Tam patlatacaklardı beni. Çok güzel oldu. Bir tane daha, iki tane daha ateş etselerdi galiba helikopter aşağı inerdi. Evet, üçüncü bölümdeyiz. Bakalım bu bölümde ne görevler vermişler bize. Go hadi. Oo, bu sefer direkt kendin... Oo, bana çok kalabalıklar burada. Evet, yerdeki paraları da topluyorum. Evet, yakın görüş aldım bir bakayım diye. Oo, ağır çekime aldım oyunu. Çok güzel. <laughs> Çok güzel. Bomba attım. Ta nereye gitti o bomba öyle? Her yer onu onu patlattım. Çok güzel oldu. O çok hızlı sıkıyordu. Veya benim hızlı hareketlerimden dolayı bana fazla ateş edemem ama aşağıda canım yarıya inmiş. Evet, can aldım yerden. Bakın bunlar can. Bunlar gizli gizli canlar galiba. O harika. Onları alt ediyorum ve bu biraz zor ölecek gibi. Artı yüz yirmi beş verdi bunda. Bana ne diyor görevde? dört tane patlat diyor bunlardan. Onlar makinalı tüfek galiba. Neredeler makinalı tüfekler? Evet. Bazukamı aldım elime. Çok güzel. Bazukayla, bazukayla hepsi etkili yani. Bir tanesine bile bazuka sıkıyorum. Evet, yukarı katta diyor bana, bakın haritada gösterdiği gibi. Evet, bakın şu an hop, harika. İki tane kaldı. Ama ilk önce şu adamları alt etmem lazım. E, iki, beş aşağı düştü. Geri dolanacağım binanın etrafından. Keşke helikopterim olsaydı. bir dakika otuz kırk, kırk saniye geçmiş şu an. beş tane bazuka bombam kalmış. Evet, içecekleri alayım, biraz canım yenilensin. Evet, iki tane daha kaldı. O da görmüştüm onları da. Bir ileriki bölümdeydi.
Evet, gelişine sıkıyorum şu an. Etraftaki canları toplayayım. İleride ne çıkacak karşıma bilmiyorum. Altın, gold. Güzel oldu. Evet, bunları da patlatıp içinden alıyoruz malzemeleri. Evet, içeceklerimizi alalım. Evet, buraya buradan direkt onu öldüreyim ki oraya geçebileyim ondan sonra. Arkadaşlar hemen çocuklar hemen sıktıklarında canım çok az kalıyor. Oo, bombayı vurdum, duvara değdi. O iki tane de makinalı tüfek neredeymiş? Bakıyorum şimdi. Evet, açtım ve gördüm, makinalı tüfekleri gördüm. Bakın nasıl sıkıyor makinalı tüfek, görüyor musunuz? Bomba atıyorum oraya. Evet. Çok harika, bir bomba daha atarsam dumanı çıktı ve bölümü geçtik çocuklar. Evet, dördüncü bölümdeyiz sanırsam. Bakıyorum hemen. Çok güzel de para biriktirdim. İleriki bölümlerde bu parayı değerlendireceğim. Bakalım silah alabiliyor muyum? Bomba fazla alabiliyorum. Miami'de çok büyük suç işledik ya, herkes peşimizde. Evet, burada da altı kapıdan geç diyor. Bölümü geç diyor. Evet, canım canım şu an iyi. Yerinde, hala canım yerinde. Evet, yukarıda adamlar var. Bakın nasıl sıkıyorlar bana. Onları hepsini alt edeceğim şimdi. Gelin buraya. Evet, öldürdüğümde havaya zıplıyor. Bu kapılardan geç derken hangi kapılardan bak? Oo! Kalabalık mafya çetesi var burada. Hızıma yetişemiyorlar. Bombaları <laughs> Bombaları hepsini değerlendirdim burada. Aa, kapıdan geç. Evet, o birinci kapı galiba. iki, dört. dört kapı kalmış zaten. Evet, kapıları patlat diyor. Zaten üç. Evet, oraya bir kapı, bir kapı kaldı. O kapı geride mi kaldı acaba? Önüme bomba attım. Evet, kapı orada. Dizilmiş mafya çetesi buraya. Hepsini alt ettim. Canım azaldı, evet. Evet, şunları da indireyim. Bunlar da alt ettikten sonra... Aa! Çok kötü oldu. Yukarıya nasıl çıkacağım acaba? Son bir kapı kalmıştı. İnşallah yukarıya çıkacak yer vardır. Bakıyorum, aşağı düştüm. Acaba buradan bomba atsam yetişir mi? Bir el bombası atsam yetişir mi ki? Çok mu zor?
Evet bakın yukarıdan aşağı düştüm, çok kötü oldu. Acaba helikopterim falan yok mudur? Belki gönderirler bana helikopter. Yok. Geziyorum burada. Sağda kapı mı vardı? Zaten yolumu da kaybettim. Yok, şehir bomboş. Çünkü tek ben suçluyum. Evet bakalım bir kapı, bir giriş yeri bulabilirsek yukarıya çıkıp o sonunda indireceğim de. Geziyorum ama özel bir ooo bomba geri bana geldi. <laughs> Bazukalı silahım vardı ama yetişmez diye düşünüyorum buradan. Yok, giriş yeri yok burada. Maalesef. Evet çocuklar, bu oyunun sonuna geldik. Bir sonraki bölümde bunu çekeceğim yine. Herkese iyi seyirler. Kanalıma abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.